Ne oldu anneciğim?
Arabayı istiyorum bir.
Ne istiyorsun?
Arabaya yetişti bir.
Araba yarışı mı? Sen arabalarla mı oynamak istiyorsun?
Arabaya
Hangi arabalarla?
anne ben gelmiyorum.
Geleyim bir. Ne oldu? Söylemiyorsun ki. Niye ağladığını söyle bana sen. Neden ağlıyorsun? He?
Otur anne.
Buraya mı oturayım? Tamam. Oturdum. Ne yapacağız şimdi? Bunlarla mı oynayacağız?
Bana geldi.
Ama bunları böyle attır, böyle yaparak oyun oynanmaz ki. Emir, ben sana bir tane kocaman dev bir kaydırak getireyim mi Hot Wheels?
Getir.
He?
Getir anne.
Tamam, sen burada otur bakayım, çiçek ol hemen.
Anne araba var.
Çiçek ol, arkana yaslan önce. Al bakalım arabanı. Beni bekle, tamam mı? Bak sana ne getireceğim.
Anne bak. Bak anne.
Ne annem? Aa, ne bu böyle?
Kaka
Cocomelon. Şimdi ben sana getireceğim, tamam mı? Üzülme sen.
Nasıl geldi anne?
Ne annem?
Kaka bana.
Cocomelon mu geldi? Dur bekle, hemen gidip geleyim ben. Neredeydi? Burada mıydı? Heh. Ta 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 tam. Bence bunu çok sevecek Emir. Emir. Ta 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 tam. Bu da ne böyle Emir?
Artık söyledi.
Hot Wheels kaydırak bu. Bu nasıl bir kaydırak diyorsun tabii şu anda, değil mi? Gel bak şimdi. Önce kaydırağımızı açalım. Ee, nasıl?
Anne geldi Zakko.
Of. Oo, anneciğim. Teşekkür ediyorum annem. Şimdi bu kaydırağı kurmamız lazım, değil mi Emir?
Dinlemek lazım.
Çevirelim bakalım. Şöyle mi çeviriyorduk? Şöyle bir şeyler yapıyorduk ama.
Dinlemek.
Aa, nasıldı Emir bu? Aa, yapamıyorum. Anneciğim dur, öpüyorsun ama yapamıyorum ben. Şöyle. Heh, şöyleydi, şöyleydi. Bakalım böyleydi.
Anne bak.
Şunu da şöyle yapıyorduk.
Bak. Dayı.
Koca, bak bu da ne, patron bebek değil mi? Emir kaydırak oldu. Bak burada da bir, iki, üç, dört, beş var. Bak şimdi şöyle yapalım hatta. Şunu çevirelim.
Burada pardon bebek var.
Kaydırağımızı böyle çevirdik.
Anne.
Emir sen arabaları buradan kaydır, tamam mı?
Size.
Annem? Evet, bizim köyün şarkısı. Abiyle izlemiştik, hatırlıyor musun?
Anne bak.
Sen arabayı kaydırmayacaksın mı artık?
Arabayı kaldırdım.
Hadi getir bakalım, kaydır arabalarını. Diz arabalarını. İkinciyi de koy. Evet, diğerini de koy. Şimdi arabalar kaymaya hazırlandı. Hadi bakalım.
Uhuhu, hepsi düştü. Süper oldu çak. İşte bu kadar. Hadi bir daha yapalım. İşte bu kadar be. Çok güzel kaydılar. Bir daha yapacak mı?
Ben yaptım. Anne bak Pikachu.
Evet, Pikachu bu da. Süpersin anneciğim, aferin.